Bak sesleri duyuyorsunuz mu? Bak bak. Şunlara bir bak, şu bak, bir bak. Bak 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 bak. Kocaman oldular bak. Bebekliklerini hatırlayanlar var mı? Bak ense tüyleri falan her gün nasıl geliyor ya. <laughs> Kanat altı tüyleri de çıkmaya başladı. Önemli olan şu kısım dostlar. Şurası. Burayı tüylendirirsek eğer yavrularda yani e, gelişimde yanık büyüme özelliğini atlatmış olacağız. Şu anda bakın kursakta biraz dünden yem kalmış. Gece üçte verdim ben bu yemi. Sabaha karşı böyle bir yaklamıyorlar çünkü öğlene kadar. Şimdi saat bir. Şu anda mama zamanı. Mama vereceğim. Ee, buraya mesela taş da getirdim. Biraz da bunlara taş veriyorum dostlar. Çünkü neden? Öğütme sırasında problem yaşıyorlar ve taşı verdikten sonra bakın şu kursakta gördüğünüz tüylenme olayları var ya. Ya bakayım yiyecek misin? Daha yaşı çok ufak. Yeme düşmek için takkaları muazzam olacak ama dışarıdaki yavruları falan da göstereceğim size. Birazdan dışarıya çıkacağız ama önce şu içerideki yav-, bebelerimi ben bir doyuracağım. Bırak. Bırakır mısın? Diğer bebeğimize de bakalım. Diğeri de güzel gayet ama ondan bir gün yani bir gün aralık varmış gibi sanki onun aralarında. Şuraya atalım çöplerini. Gayet durumlar güzel. Yaklamalar güzel. Heyecan çok iyi. Kursak iyi. Yani şimdilik bir problem göremiyorum. Herhangi bir yanıklık yok dostlar. E, tabii annenin baktığı kadar da olmuyor. Yani annenin baktığından bir tık alçak bakıyoruz. Ama öldürmüyoruz ve büyütüyoruz. Bağışıklık sistemlerini güçlendiriyoruz. Dışarıya hazırlıyoruz, salıyoruz dostlar. on numara olacaklar. Kanatları da güzel. Her şey çok iyi. Bebek kanatları falan geliyor. Yani bunlar daha on günlükler dostlar. on, on bir on iki günlükler. İşte, e, Ocak ayının on sekizinde çıktılardı. Pardon, on altı günlükler filan. Bunlar on altı günlük filanlar daha. on beş günleri daha var. otuz günlük olmaya. Bunlar on beş günlükler. on günlükler demeyeyim. on günlükler dersem <laughs> şey yapmış oldum. Tam on beş günlükler şu anda. on dokuzunda yumurtadan çıktılar. Tam on beş günlükler. Bu ayın on beşinde bunların eşek gibi olması lazım yani. Bayağı büyük olmaları lazım bu ayın on beşinde. Tüyleri gayet de güzel geliyor. Bakalım Allah nasip ederse daha da iyi büyüteceğiz. Şimdi dışarıdaki yavrularımıza bakalım biraz da.
Dostlar videoyu gökyüzünde başlatıyorum. Ha, kuşlar kayboldu dedim, tam üçü gözüktü. Ha, dördü de burada. Lan tam kuşlar kayboldu diye videoyu <laughs> başlatacaktım. Kuşlar gözünün önüne geldi. Var ya on beş yirmi dakikadır kuşlar yok. Gene bir atmaca serüvenine mi yakalandık acaba diyecektim ki. Tamam, kuşlar buradaymış. Sıkıntı yok. Bunlar iyi alçakta uçuyorlar. Atmaca gelirse, atmaca tecrübeleri var artık. İki kere üç kere atmacayı atlattılar. Yakalanmadılar. Sadece bir tanesi kuyruk aldırdı. Evet. Burada kuşlarımızın maşallahı var. Sıkıntılar, problemler var mı? Yok. İyi. Bakın şurada bir ne görüyorum? Yumurta. Bakın bu bir yumurta pisliği dostlar. Dışkıyla birlikte hayvan yumurta atmış. Gördünüz mü? Bu arada kuşlarımız da kendi kendine gelip iniyorlar bakın. Uçumları bittikten sonra inen iniyor. İnemeyen gidiyor. İki tanesi iniyor. Hedefe şey getirdim. Toprak getirdim. Böyle. Toprak dediğim bu şey kum arkadaşlar. Bunu getirirken de belimi ağrıtmışım. Belim nasıl ağrıyor. Bu arada kardeşlerim, canlarım, ciğerlerim. Şey, üretimhane hakkında çok soru soruyorsunuz. Üretimhanemiz şu anda e, bir arkadaş demiş ki tosuncuk gibi paraları topladın. Arkadaşlar tosuncuk gibi paraları ben veriyorum. Şu an kandırılan benim, dolandırılan benim. kırk beş gündür, elli gündür bekliyorum. Hala ne kafes var ne bir şey var. Şu an onun mücadelesini veriyorum. İnanın ki olayların iç tüzüğünü bilseniz ki kimse bana demez ki ya kardeş. Yani <laughs> şey ne oldu, üretimhane ne oldu? Ben boştan yere kira ödüyorum şu anda. Ondan sonra orası boştan yere duruyor. Her şey boşu boşuna gidiyor. Kuşlarım boştan yere yumurtluyor buralara. Yani hep zarar, külli zarar arkadaşlar. Yani ben de isterim ki olsun diye. Şimdi Allah'tan bir tane adamla anlaştık. Bakalım inşallah o kafeslerimizi yapar. Ama fiyat olarak bayağı bir kabarık oldu benim için. Çünkü e, aralığın on beşinde tahta fiyatları ucuzdu. Şimdi tahta fiyatları pahalı. Dostlar, anladınız mı? Yani o şekilde bir sıkıntımız var şu anda. Problem yaşıyoruz. Bunların da burada bir tane e, yumurtası oldu. Bakın şu şekilde. Yani ben de biliyorum gidip üretimhanede video çekmeyi falan da olmuyor arkadaşlar. Bomboş yer yani. Boş, içi boş. Neyini çekeceğim? Şimdi güzel güzel kafeslerimizi yaptıracağız. Orada kafesimizin içine işte imalatını da düşünüyorum. Her şey son seviye olsun istiyorum. Anladınız mı? Her şey güzel olsun. Güzel güzel bakalım, güzel güzel besleyelim diye. Her şeyi ayarlamaya çalışıyorum ama şimdi acele edersek de işin içine şeytan karışıyor. Acele işe şeytan karışır. <laughs> Falan diyoruz. Bakın burada bebeklerimiz var. Tüye girmişler.
Vrr, hava buz gibi Memati. Ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor? Gel bir iki pas ver. Memati'nin ayakları da bok dolmuş. Hiç sevmediğim olay. Ama kış olduğu için idare et Memati. Ne yapalım? İdare et aslanım. Birazcık idare et. Ha, olur mu? Olur der, der gibi. Gıdısını aldım. Şurada iki tane yavru vardı lan. Onlar ne olmuş? Onlara bakak. Takkalı dedim ya dostlar geçen. Bunlar takkalı değilmiş ya. Aha. Beyazlar yumurtlamış. Beyazlar oraya yumurtlamıştı. Oğlum siz hep var ya tersi yumurtluyorsunuz ya. Bunlar işte abi bak üstüne kuşlar sıçar orada, yavrular sıçar. Bak bir tane dışkı düşmüş bile. Büyük sıkıntı ya. Bunlar orada kavga edecek kesin. Vallahi büyük sıkıntı ya. Şunlar takkalı değil dostlar ya. Perçemliymiş bu. Bir tanesi düz. Bakın böyle. Takkalı gibi duruyor aynı ense de. Şöyle düzelttiğin zaman ah, aşağı <laughs> düşüyordu az da. <laughs> Ağzını kırdım. Perçemli ama galiba. Bakın kursak boş. Gayet güzel. Bir tane güzel bir Arap. Bir tane güzel koyu dumanlı perçemli geliyor. Şu bunlar var ya, fizikler müzikler muazzam olur. Bunları uçururuz ya. Bozun yavruları. Oynar bunlar da, izleriz. Maşallahları var. Kuşlarımız bu şekilde dostlar. Birazdan dışarıya çıkaracağım toprak moprak yesinler diye. Bir de orada inceleriz. Damızlıkları çıkardık dostlar şimdi dışarıya. Toprağın üstüne biraz buğday attım. Alışsınlar diye. Şu kuşum az önce uçtu da geldi. Damızlık. Vallahi zor indirdim. Görmeniz lazımdı yani. O yüzden öyle duruyor. Ciğerleri yanıyor şimdi onun. Hiç uçmuyordur ya uzun zamandır. Bayağı uçtu, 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 uçtu. Geldi geri indi. Şu an onda ne ciğer kaldı ne bir şey kaldı dostlar şunda, Arap'ta. O yüzden biraz üzgün duruyor. Şey, rüzgar var ya, bakın bir rüzgar esiyor havada bak. Şu, sallanıyor şu anda. Yerden kalkarken kanatlarının altına rüzgar girdi, aldı götürdü. Dedim herhalde gidecek. O biraz dinlenince kendine gelir. Bakın kendine geldi, yemiyor şu anda. O yüzden bayağı bir beş altı tur attı dostlar. Sonra üzüldü. Bunun sebebi hiç uçmadığından dolayı yani. Uzun süre kuşunuz uçmaz da uçurursanız bu şekilde yaparsa şey yapmayın. Ulan kafama nasıl yağmur suları geldi. Bu şekilde. Şimdi e, salmalardan bahsedeyim size. Salmaları odunlarını araştırıyorum dostlar. E, daha uyguna bulabilirsem diye. Şimdi bulduk. Yaklaşık bana beş bin T L civarı mal olacak. Yani daha aşağı çekebilirsek fiyatı diye araştırıyoruz salmaları. Bunun sorumlusu da tamamen beni kırk beş gün bekleten adamın yüzünden oldu.
Çünkü o zaman tahta fiyatları farklıydı. Şu an tahta fiyatları farklı. Yani aslında benim o aradaki farkı ondan temin etmem gerekiyor. Çünkü beni bu kadar salladı. Yani yapmayacaksan en azından yani erkenden söylemesi gerekiyordu. Şimdi mesela diyorum ki e, benim için tahta sipariş etmişti. Benim için sipariş ettiğin tahtaları diyorum bana ver diyorum. Adam tahta bile sipariş etmemiş. Ben diyor elimdeki tahtaları sana neden vereyim falan filan diyor bana. Yani çok garip bir insan. Anlayamadım yani. Kendisini de buradan kınıyorum. Zaten gerekli paylaşımları da yapacağım ben. Ee, karakola bile gidebilirim. Kaporamı bile hala yatırmadı. Bugün ayın kaçı bakın, ikisi. Geçen e, ben, ben aralığın on beşinde buna beş yüz T L kapora vermiştim. Kaporamı bile yatırmadı yani. Şimdi ben bu durumları sizlere anlatamıyorum. Çünkü adamla bir ticaret halindeyiz. Hani bunları açıklayamıyorum. Anladınız mı siz? Adama kaporayı verdim, kırk beş gündür beni sallıyor falan filan diye tam net bir şekilde açıklayamıyorum. Çünkü adam yapacak mı yapmayacak mı, gerçek mi, gerçekten hani sıkıntılı mı, problem mi var? Hani kimseyi bu ticaret işinde kimseyi üzmek istemiyorsunuz. Yani başıma böyle olaylar geldi. Ee, araştırıyorum, ta Gebze'den insanlar buldum. Yani kontraplaktan falan yapmaya çalışıyorlar. Yani ne bileyim, bazen de kimsenin eline düşmeyin arkadaşlar. Bir adama sordum mesela, bin beş yüz T L para istedi tahtadan kafese yani. Şimdi ben mesela tahtayı soruyorum. Yani yaptığın zaman maliyet. E şimdi kafes başı bin lira kazanacak aşağı yukarı. bin iki yüz bin üç yüz lira para kazanacak. Şimdi kimin günlüğü bin iki yüz bin üç yüz lira değil mi? Ben şimdi on tane kafes yaptıracağım. Adam benden on beş milyar para alacak. E on beş milyara ben dükkanın içini komple demirden yaptırırım yani. Üretimhanenin içini. Öyle olduktan sonra. Ben Gökhan abininki gibi demirden salma yaptırırım kendime. on beş milyar verdikten sonra. Demirin kilosu kaç para yani? Yani kilosu ne olursa olsun. Her türlü yaptırılır. Ya işte böyle insanlar böyle hani zor durumda olduğunuz için biraz suistimal etmek mi istiyor artık, ne yapmak istiyor anlamıyorum yani. Çok büyük rakamlar yani. bin beş yüz T L'ye bir kafes ben demirden yaptırmıyorum ki. Zaten üç bin lira dört bin lira demir kümesler, beş bin lira altı bin lira yani o civarlar değişiyor. on beş milyara sen en iyi demir kümesi alıyorsun şu anda. Hani eğer yalan söylüyorsam abi sen yalancısın de ya, on beş milyara kümes mi alınır de, demir kümes mi alınır de. on beş milyara demir kümes alıyorsunuz. Adam bana diyor ki şu tahta kümesi bir buçuk milyar diyor şuna şuna. Bunun önü sadece işte oymalı moymalı bir şeydi yani. E insan sinirleniyor arkadaşlar yani. Sizler de hani bir yandan diyorsunuz ki abi neden yapmadın? Neden işte hani kümesler niye gelmedi daha? Bilmem ne. Vırt cırt böyle. Boş konuşan insan çok. Ben onları kafama takmıyorum ama içinizden sevdiğim insanlar da var. Yani eminim ki belki de bazılarınızın beyni bulanıyor. O bulantıyı e, aradan kaldıralım diye net bir açıklama yapıyorum her zaman. Yani bir de kimseye ben bir şey açıklamak zorunda değilim ki. Ben kimseden para almadım, bir şey yapmadım.
Hani bilmiyorum niye böyle hani e, şey yapıyorlar. Hani ben zorundaymışım gibi. Ben burada gayet kuşların sağlıkları işte bir belgesel tadında video çekiyoruz. Başıma da böyle bir olay geldi. Sizlerle paylaşıyorum. Hani bunu paylaşmıyorum diye ben dolandırıcı olduğum ne alaka yani? Anladın mı? Kafesleri yaptıramıyorsam dolandırıcısın. <laughs> Öyle şaka gibi insanlar var. Neyse. Biz yine de sevdiğimiz insanlara, bizi sevenlere doğruları anlatalım da onlar da güncel haberlerden haberdar olsunlar. Yani şu anda öyle. Ee, ta nerelere gidiyorum kafes yaptırmak için. Bakalım yakında o abinin de videolarını çekeceğim zaten sizlere. Onun e, dükkanına da gittim. Gayet güzel bir dükkanı var. Bekliyoruz bakalım işte ne zaman gelecekse. Ne olacaksa bir şeyler olacak. İnşallah her şey yoluna da girecek. Şimdi içeride bir tane küçük bebeğimiz vardı la, onu göstermeyi unuttum sizlere. Artık moral bozukluklarından biraz da güzel haberlere geçelim. Ne yapalım yani? Olmayınca olmuyor. Usta bulamıyorsunuz ki arkadaşlar. Bakın siz diyorsunuz ki abi sen kendine kendin yapmışsın dolaptan. Ben bunu dolaptan yapmadım arkadaşlar. Bunun her tarafı emek. Bakın bunun bu tarafı ne? Parke. Gördünüz mü? Şu taraf parke. Ön taraftaki kapaklar e, mutfak dolabı kapağı. Adam zannediyor ki bunu komple mutfak dolabını ben getirdim buraya koydum. Böyle bir şey değil. Bunun içinde bak iskelet var. Şu tahtayı gördün mü? Şu baştan başa bir seksen. Şu iskelet. bir seksende bu. Bunun karşılıkları var daha şuralarda. Onun karşılıklarını çakıyorsunuz. Sonra ardından bunu kapatıyorsunuz. Ne oluyor öyle? Dişi kızmış erkeğe verdi. Şu dumanlı perçem var ya. Hazırdı o da bir de. Versin, önemli değil. Onun eşi yok çünkü. Ana bakın burada bıdığımız burada, yavrumuz da burada. Bunu gösterecektim sizlere. Şöyle bir yakalarsak net bir şekilde şurada inceleme şansını yakalayabiliriz. Bir dön de görelim senin o güzel paçalarını vesaire. Gördüğünüz gibi yavrumuz aslan gibi oldu. Dışkı da gayet güzel, sağlıklı. Hemen içeriye atıyoruz. Ya sırf bunun için var ya kuşlar içeride yemliyorum dostlar. Şunun içinde. Sırf o yemi ondan yiyor diye kuşlar onun içinde ondan, ondan yemliyorum. Yani sistem bu şekilde gayet güzel ilerliyor dostlar. Bakalım. Ha, e, bunlar da mesela bunları da ben babamla birlikte yaptım. Babamın da yardımı oldu. Bak bunun da iskeleti var dostlar. Bunlar hep iskeletli. Ben adamdan mesela şey istedim. Kümes istedim. Bana diyor ki iskeletsiz, şu içindeki iskelet yok. Şunu şuna tutturacağım diyor. O zaman ne olur? Bu langır lungur oynar. İskeletsiz olmaz ki arkadaşlar. Hani hani kontraplaktan yaptırsam desem sekiz milim kontraplakta kalınlığı şu kadar işte. Bu kadar bir şey sekiz milim kontraplakın kalınlığı da. Şu çıta kadar. Bu çıtayı, çıtaları birbirine tuttursan ne olur yani? Hiç.
Yani insanlar para kazanalım da senin işin oluyor mu olmuyor mu önemli değil. Bak bir kişiyle konuştum. Adama ben dedim ki abi dedim bana kötü malzemeyle yap dedim. Kusura bakma kardeşim ben o malzemeyle çalışamam dedi. Ama bak adam kafes başı beş yüz lira para istedi. Ama gerçekten de hak ediyor yani. Kafes o parayı hak ediyor. Ama bizim şu an o kadar bütçemiz yok ki. Yani o derece bir bütçemiz yok. Yani beş milyarlar altı milyarlar verebilecek bütçemiz yok. Mesela birisini aradım. O adam da benden altı yüz T L para istedi. İçinde işte ne bileyim ızgarası, şeyi, e, suluğu, vırrık cırrık her şeyi içinde altı yüz T L para istedi. E, yaptırdığı adamı aradım sordum. Kaça yaptı sana diye. Adam da dedi ki bana üç yüz yetmiş liraya yaptı dedi. Ben ona üç yüz yetmişe yaptım dedi tanesini dedi. Ya şimdi mesela anladınız mı? Fiyatlar da Allah bullak. Yani her şey Allah bullak. O yüzden kimseye hiçbir şey diyemiyorum. Herkes abi ekmeğinde. Tamam ortam kötü ama yani ortam kötü diye de affedersiniz hani bir küfür edeceğim. Bizi de sikmeyin yani. Heh. Bak sinirden yanlış kuşu yanlış yere koymuşum. Bunun yeri şuraydı. Bak o kuş da herkese veriyor, görüyorsunuz mu? Bak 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 bak. Az önce şu kuşa verdi. Şimdi ona veriyor. Heh. <laughs> Ama muazzam bir kuş. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bak bunun Araplarım da çok muazzam. Bu da bozlarımdan gelme. Bakın şurada ben bunu bir çekeyim de siz bir görün. Dur çekemedim. Bakın bunu. Çok fena bir kuş oldu. Yani taklayı vuracak da burada zorluyoruz biraz kuşu. Şimdi bir tarafını falan kırdıracağız. Hiç gerek yok o yüzden. Anlayacağınız dostlar. Bu işler böyle. Yani sıkıntılı işler. Yani bir insana iş yaptırmak gerçekten çok zor. Parasıyla bile olsa. Hani abi parasını vereyim de ne olur yap diye yalvarıyorsun yani. Yap diye yalvarıyorsun. Yapmıyor adam çünkü. Yapsa. Yapsa böyle olmaz. Yapsa böyle olmaz işte. Şimdi içeriye yem koyacağım. Kuşlara yem vermedim. Şu yavrulara falan kusacaklar. Dostlar videoyu burada kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.